Şimdi magnezyum, potasyum, kalsiyum ilişkisine baktığımız zaman magnezyum, sodyum, potasyum ATPaz aktivitesini belirliyor. Magnezyum azalırsa sodyum, potasyum ATPaz aktivitesi azalıyor ve hücrenin potasyum tutma kapasitesi azalıyor. Ve potasyum özellikle buraya dikkat, idrarla kaybediliyor. 100.000 yıldız kime? Tedaviye dirençli hipopotasemi varlığında hipomagnezemiyi düşünmek gerekmekte. Aynı zamanda paratormon veziküllerin kana salınması için magnezyuma da ihtiyaç bulunmakta. Magnezyum eksikliğinde PTH olmaz ve tedaviye dirençli hipokalsemi karşımıza gelir. Yani kısacası magnezyum eksikliğinde tedaviye dirençli hipopotasemi ve hipokalsemi görülmektedir. Unutulmaması gereken anahtar cümlemiz bu. Peki bunu nasıl tarif edecek tedaviye dirençli kavramını? Çok basit. Potasyumu düşüktü. Tedavine potasyum verdik. Hala potasyum düşük. Nedir bu diye soracak. Magnezyum eksikliğine özel dikkat.